Kiralık bir artı bir bahçe katı dairenin tanıtım klibini izlemektesiniz. Cumhuriyet Mahallesi'nde Kayabaşı Mahalle yoluna yakın lokasyonda. Kiralık bahçe katı bir artı bir daire. Dairemizin açık otoparkı mevcuttur. Dairemiz üç yüz altmış beş derece açık alanı ile gayet ferah bir kullanım alanına sahiptir. Gelin dairemizi içeriden de bir görelim. Oturma odası gayet geniş ve kullanışlıdır. Daire eşyasız kiralıktır. Eşyalı görseller daha iyi bir fikir yaratması bakımından klibe eklenmiştir. Amerikan mutfağa sahiptir, gayet kullanışlıdır. Yatak odası, çift kişilik yatak, dört kapaklı gardırop rahatlıkla sığmaktadır. Odalar güneş almaktadır. Yatak odasında ayrı bir kıyafet bölümü mevcuttur. Banyo duşakabinli. Dairemiz elli beş metrekaredir. Dairenin giriş tarafından görünüm. Dairenin en güzel özelliği, sadece ait özel bahçe kullanımı, yazın misafirlerinizi ağırlayabileceğiniz muhteşem bir alan. Daha fazla bilgi için tek kiralama ofisi, Kuzey Gayrimenkul, Yatırım Danışmanı, Barış Özcan, sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz dört yirmi sekiz yirmi beş.